101. Bölüm Şaban ayının fazileti. Bu ayda çok fazla iyiliklerin çıkıp yayılması sebebiyle kendisine Şaban ayı denilmiştir. Şaban kelimesi dağ ve patika yolu manasına gelen şiab kelimesinden türemiştir ve hayır yolu manasına gelir. Ebu Umame el-Bahili radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Şaban ayı girince nefislerinizi temizleyin ve niyetlerinizi güzelleştirin. Hazreti Ayşe radıyallahu anha şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öylesine çok oruç tutardı ki biz artık hiç iftar etmeyeceğini zannederdik. Yine oruca öyle ara verirdi ki biz artık hiç oruç tutmayacağını zannederdik. En çok Şaban ayında oruç tutardı. Nesai Usame radıyallahu anh'tan şöyle rivayet eder. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme dedim ki, ey Allah'ın Resulü, ben yılın diğer aylarında Şaban ayı içinde oruç tuttuğun gibi senin oruç tuttuğunu görmüyorum. Bunun üzerine buyurdular ki, bu ay insanların Recep ayı ile Ramazan ayı arasında ihmal ettikleri bir aydır. Bu ay amellerin Allahu Teala'ya yükseltildiği bir aydır. Ben de oruçlu olduğum halde amelimin Allah'ın katına yükselmesini arzu ediyorum. Sahihayn'da Hazreti Ayşe radıyallahu anhadan şöyle rivayet edilir. Ben Ramazan ayı dışında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir ayı baştan sonuna kadar oruçlu geçirdiğini hiç görmedim. Yine onun Şaban ayından daha çok oruç tuttuğu bir ay görmedim. Diğer bir rivayet şöyledir. Şaban ayının tamamında oruç tutardı. Müslim'in rivayeti şu lafızlardır. Şaban ayının çok az günlerini oruçsuz geçirirdi. Bütün bu rivayetler ilk rivayeti açıklar mahiyettedir. Şaban ayının tamamını tutardı ifadesinden maksat da çoğunu tutardı demektir. Denilir ki yeryüzündeki Müslümanların iki bayram günü olduğu gibi göklerdeki meleklerin de iki bayram gecesi vardır. Meleklerin iki bayram gecesinden biri Şaban ayının 15. gecesi olan Beraat gecesidir. Diğeri ise Kadir gecesidir. Müslümanların iki bayram günü ise Ramazan bayramı ve Kurban bayramı gecesidir. Bu sebeple Şaban ayının 15. gecesi olan Beraat gecesi meleklerin bayram gecesi olarak isimlendirilmiştir.
Es-Sübki tefsirinde şunları söyler. Berat gecesi bir yıl içinde işlenen günahlara kefarettir. Cuma gecesi hafta içinde işlenen günahlara kefarettir. Kadir gecesi ise ömür içinde işlenen günahlara kefarettir. Yani bu geceleri ibadet ile ihya etmek belirtilen sürelerdeki günahlara kefarettir. Bu sebeple Berat gecesine kefaret gecesi de denilir. Yine bu geceye şu hadis-i şerif sebebiyle hayat gecesi de denilmiştir. Kim bayram gecesini ve Şaban ayının 15. gecesini ibadetle ihya ederse, kalplerin öldüğü günde o kişinin kalbi ölmez. Bu gecenin bir adı da şefaat gecesidir. Bunun dayanağı da rivayet edilen şu hadis-i şeriftir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Şaban ayının 13. gecesi ümmetine şefaat etmek için dua edip yalvardı. Kendisine ümmetinin üçte birine şefaat etme izni verildi. 14. gecesi yine dua edip yalvardı. Bu sefer üçte ikisine şefaat etme yetkisi verildi. 15. gecesi bir daha yalvardı. Bu sefer de kaçak develer gibi Allah'tan kaçanlar dışında bütün ümmetine şefaat etme izni verildi. Yani günah işlemeye devam ederek Allahu Teala'dan kaçanlar ve ondan uzaklaşanlar şefaat dışında kaldı. Bu gecenin diğer bir ismi de Mağfiret Gecesidir. İmam Ahmed'in rivayet ettiği şu hadisi şerif bu manaya işaret eder. Allahu Teala Celle Celaluhu Şaban'ın 15. gecesi kullarına nazar eder ve yeryüzünde bulunanlardan şirk koşanlarla haset edenler hariç herkesi mağfiret eder. Bu geceye azat olma gecesi de denilir. Bu isim verilmesinin dayanağı İbn-i İshak'ın Enes bin Malik radıyallahu anh'tan rivayet ettiği şu hadisi şeriftir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir ihtiyaç için beni Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın evine gönderdi. Ben de geldim Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a dedim ki, çabuk ol. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi insanlara Şaban ayının 15. gününün faziletini anlatırken bırakıp geldim. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a bana şöyle dedi. Ey Enescik, otur da sana Şaban ayının 15. gecesi hakkında bir hadis anlatayım. O gece Şaban ayının 15. gecesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin geceleme sırası bendeydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eve geldi ve benimle birlikte yatağa girdi. Gece bir uyandım, baktım Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanımda değil. Kendi kendime herhalde Kipti cariyesinin yanına gitmiştir diye düşündüm. Odamdan çıktım ve mescide geçtim. Mescitte ayağım Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme takıldı. Şöyle dua ediyordu.
Sana bütün benliğim ve duygularımla secde ediyorum. Kalbim sana iman etti. İşte bunlar ellerim. Onlarla nefsim aleyhine işlediğim günahlara gelince ey yüceler yücesi, her yüce olandan bağışlaması umulur. Büyük günahı bağışla. Yüzüm onu yaratıp şekil verene, kulak ve gözleri yerleştirene secde etti. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başını kaldırdı ve şöyle dedi. Allah'ım bana takva sahibi, şirkten arınmış ve temizlenmiş, kafir ve bedbaht olmayan bir kalp ihsan et. Sonra tekrar secdeye vardı ve şöyle dua ettiğini işittim. Allah'ım öfkenden rızana, cezalandırmandan affına ve senden yine sana sığınırım. Seni övüp sena edecek şeyleri ben sayamam. Sen kendini sena ettiğin gibisin. Ben kardeşim Davud aleyhisselamın söylediği şu sözü söylerim. Ben yüzümü efendim için yere koyup toza toprağa sürdüm. Benim efendim kendisi için yerlere yüz sürülecek biridir. Sonra başını kaldırdı ve ben dedim ki, anam babam sana feda olsun. Ben senin hakkında neler düşünüyordum, sen ise nelerle meşgulsün. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, ey Hümeyra, bu gecenin Şaban ayının 15. gecesi olduğunu bilmiyor musun? Allahu Teala Celle Celaluhu bu gecede Kelp kabilesinin koyunlarının kılları sayısı kadar kişileri cehennemden azat eder. Sadece şu altı kısım insanlara affetmez. Devamlı içki içenler, ana babasına isyan edenler, zina yapmaya devam edenler, satın almayacak mala fiyat artırmak için müşteri olanlar, suret yapanlar, kovuculuk yapanlar. Bu gecenin bir adı da kısmet ve kader gecesi olarak bilinir. Bu ismi almasının sebebi şu rivayettir. Ata bin Yesar rahmetullahi aleyh şöyle rivayet eder. Şaban ayının 15. gecesi olunca gelecek yılın Şaban ayına kadar ölecek olanların isimleri yazılarak ölüm meleğine verilir. İnsan bir yanda ağaç diker, evlenir, bina yapar ama ismi ölecekler listesine kaydedilmiştir. Ölüm meleği ölüm anının gelerek emri yerine getirmeyi bekler.